Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bileyitler yol yapımını engellemeye çalışan Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri, bu kez de sınır kapısı noktasında bulunan Türk askerine saldırdı. Pile olayları sonrası tüm Birleşmiş Milletler askerlerinin Türk askerlerine karşı bir husumet beslediğini ifade eden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, biz yapmaya çalışılan gerginlikle ilgili gerekli şikayetleri yaptık ve Birleşmiş Milletler soruşturma yapılacağını söyledi. Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerinin Türk askerlerine saldırması ile ilgili şikayetlerin soruşturması şu anda yapılmaktadır. Bekleyeceğiz, göreceğiz ve soruşturmanın takipçisi olacağız, dedi. Ersin Tatar'ın öne çıkan sözleri. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz burada. O da burada değerlendirmelerde bulundu. Birleşmiş Milletler burada ikiyüzlü davranıyor. Rumlara farklı, Türklere farklı davranıyor. Rumlar bilindiği gibi Pile'den Larnaka'ya kadar ara bölgeyi de aşmak suretiyle yollar yapmışlar ve hastane inşa etmişler. Bütün bunlar olurken Birleşmiş Milletler neredeydi? Birleşmiş Milletler, Rum kesimini tanıyor ama bizleri tanımıyor. Onları tanıdıkları için onlara farklı bakıyorlar ve bazı şeylere göz yumuyorlar. Rumlar ara bölgenin kendisine ait olduğunu iddia ediyor. O şekilde bir davranış sergiliyorlar. Birleşmiş Milletler de tüm bunlara seyirci kalıyor. Bizde bir şey olduğunda Rum'un dediğine bakıyor ve Birleşmiş Milletler onlardan çekiniyor çünkü burada bulunuşu yaptığı anlaşmaya bağlıdır. Zamanında yaşanan çatışmalar neticesinde oradaki Türkler bölgeye itildi ve sorunlar hala devam ediyor. Birleşmiş Milletler hala daha bin dokuz yüz altmışlar yaşanan olayların olduğu noktada duruyor. Ancak bunun üzerinden altmış yıl geçti. Rumları Kıbrıs'ın tek hükümeti gibi tanıyor. altmış senedir Türklere bu hakkı vermiyor. Bu bir çifte standarttır.